Evet sevgili hemşerilerim, yine başkana randevusu soruların 5. bölümü sanırım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne var ne yok arkadaşlar?
Hoş geldiniz başkanım.
Siz de.
Nasılsınız?
İyi vallahi biz uğraşıyoruz. Yo, güzel bir etkinlikten sonra çekim var.
Evet.
İnşallah sorular da güzeldir. Bir de şu var, aklıma sabah takıldı. Eğer izlenme oranları düşükse bu programı yayından kaldıralım.
İyi gidiyoruz gibi görünüyor ama.
<laughs> Baksana sorular azaldı. Ya zor soru soranlara gidip dövüyor musunuz? He?
<laughs> Yok başkanım, genelde biraz sanırım çekiniyorlar soru sormaya.
Niye ki? Yani soru sorulur aslında cevap almak isteyen.
Evet.
Yani gerçi fazla da bir şey kalmaz. Sadece yollar genelde herhalde insanların sorduğu sorular.
Evet.
Onda mevsim şartlarından dolayı işte plantin falan kurulmasıyla beraber kurduk. Doğalgaz bağlanınca havalarda şey yapacak, başlanacak. İnşallah hani o da güzel olur. Demek ki sıkıntı yok.
Aynen.
Buradan mı çekeyim?
<laughs> Başlayalım sorularla başkanım. Çekin.
Kavanozdan çekiyoruz.
<laughs> Oradan çekin.
Bak reyting düşerse yayından kaldırırım, işinize son veririz. <laughs> Girin girin izleyin. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. İlçede tarımsal faaliyetleri gerçekleştirecek ne gibi hizmetleriniz var? Ahmet Ş V K T. Evet sevgili Ahmet Bey, ilçede tarımsal faaliyetlerle ilgili Kaymakamlıkta Sosyal Yardımlaşma Vakıf Müdürlüğüm'den bu tarafa denemeler, ekimler yaptırdık. Geçen sene çörek otu yapıp dağıttık. Bu sene domates yapıldı ve kurular dağıtılmak üzere biz sadece yer temin etmiştik. Şu anda paketlemeler de devam ediyor. Aslında hayalim ata tohumlarıyla ve tam organik bir yer yapabilmek ama öncelik sıralısı var. Önceliğimiz şu anda altyapı bitti. Üst yapının bitmesiyle beraber paralel olarak tarımsal anlamda da devam ediyoruz. Biliyorsunuz geçen sene 10 tane tavuk ve horoz dağıttık. İşte çörek otu ve bu gibi şeylerin faaliyetlerinde fideler dağıtıldı. Domates fidesi, biber fidesi gelecek yıl yine Allah nasip ederse yaparız. Özellikle yazı mevkiinde ve Kılıçlar Hisarköy'de desteklememiz gerekir. Hatta bizim arkadaşlar tohum desteği de hazırlıyordu ama Ekim zamanı geçtiği için bir süre erteledik. Kış geliyor. Hayvancılarla ilgili geçen sene yem desteğinde bulunduk. Elimizden geldiği kadarıyla belediyecilik anlamında tarımla iç içeyiz. Olmaya da devam edeceğiz. Tabii her şeye yine geliyor, paraya dayanıyor. Ekonomik çerçeveler içerisinde devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Uzatıyor muyum ya? Kesersin artık İrfan bunu.
Evet. Herbalife ne ya?
Merhabalar.
Herbalife Gamze Zeynep herhalde. Yenişehir Göbek'te yapılan çalışmalardan çok mağduruz. Trafik ışık butonları çalışmıyor. Yapabileceğiniz bir şey var mı? Şimdi orayı karayolları yapmakta üst geçidi. Biraz 3-4 ay gibi bir zorlu bir süreç geçecek Yenişehir'deki öğrenci arkadaşlar. Bu şeyle ilgili not alalım ve bizim zabıta müdürlüğü de bir baktırsın o butonlara. Yoksa elimizden gelen yardımcı olmaya hazırız.
Başkanım, yayalar için aslında kırmızı, yeşil ışık butonu var ama yayalar onu sanırım geride kalıyor, görmüyorlar pek. Basınca kırmızı yanıyor arabalar.
Yarıyor mu?
Buradan da şey yap.
Yine bir kontrol yapın.
Evet.
Belki görmemiştir arkadaşlar. Kontrollerini yapın. Eğer herhangi bir sıkıntı varsa da şey yapalım, ilgilenelim. Bu sefer de kavanozdan değil fanustan çekelim. Musa kızıyor fanus demiyoruz diye. Ve Bismillahirrahmanirrahim. Bugün zor soru yok herhalde hiç ya. Her şey güllük gülistanlık.
Başkanım ilerleyen zamanlarda.
Çıkabilir mi diyorsun? Evet. Podyum önünde Seyrantepe'ye geliş gidiş yolla araçlar sağlı sollu park ediyor. Buna bir çözüm bulabilir misiniz? İsil ne? İsil Linua. Nioa. Ya bu da bu nickname mi diyorsunuz? Ya Allah'ını seversen şu nickname'leri güzel yazın ya da ben okumayayım. Podyumun önünde Seyrantepe'ye geliş yolu araçlar sağlı sollu park ediyor. Buna bir çözüm bulabilir misiniz? Evet, önce çözüm var. Önce insanlar kendine eğitmeli. Empati kurmalı. Şu kültürümüzden de vazgeçmeliyiz. Her yere arabayla gitme kültürümüzden vazgeçmeliyiz. Her yere arabayla gitmeye çalışıyoruz. Ondan sonra da keşmekeş ve karmaşa oluyor. Biliyorsunuz podyumla Bayraktepe Camii arasına çift şerit yaptık. Podyumun önünde çift şerite döndürdük ama kimse buna riayet etmiyor. Podyumun önündeki şeyler bittikten sonra, o inşaat bittikten sonra dubalayalım ve o sıkıntıyı çözmeye çalışalım. Biz ne yaparsak yapalım insanın önce kendine saygısı olup kaldırımlara, araç geçişlerine, engelli geçişlerine ve dar olabilecek itfaiye ve ambulansın geçeceği yolları daraltmaması lazım. Biz ne yaparsak yapalım, her köşeye bir zabıta, her köşeye bir trafik polisi de diksek yine biz bir şey yapamayız ama insanlar kendiyle empati kurup ben bunu nasıl yapıyorum, nasıl park ediyorum demeleri lazım. İnsanın ne diyor? Kendi polisi vicdanıdır diye bir söz var. Kendi trafik polisleri de kendileri olmalıdır diye düşünüyorum. Bir görüntülü soru. Personel mi alalım?
Olur.
Vatandaş mı alalım?
Personel alalım.
Personel alalım. Evet, şu personele benziyor. Çünkü kendi resmimi gördüm. Ha, İbrahim abi sormuş.
Başkanım, size sorum şu olacak. Yeni yemekhanemizin açılış tarihi belli mi?
Evet. Yeni yemekhanemizin açılışı belli mi? Şimdi bayağıdır devam ediyor orada hazırlıklar. Ödemelerde biraz sıkıntı yaşadığımız için tabii firmada ödeme almadığı için yavaş yapıyor. İnşallah hani Nisan Mayıs gibi yeni yemekhanemiz, özellikle de Ramazan ayında da işte fakir ve muhtaç vatandaşlarımıza ya da fakir olmasa bile tek yaşayan vatandaşlarımıza biliyorsunuz yemek götürüyoruz.
Evet.
Ve oraya gelip işte kimsesi olmayanlar belediyemize gelip aşevimizden de yemek yemekteler. Onlara daha nezih bir ortam sağlamak için Nisan ayını planlıyoruz. Kaç oldu Huriye?
Beşinci sorudayız başkanım.
Bugün de siz tutuksunuz herhalde, ben biraz şey gibiyim. İçmediniz mi sabah kahvenizi? Hacı Bey Mahallesi Şehit Turgay Ugantaş Sokak ne zaman park yapacaksınız? Sokağa ne zaman park yapacaksınız? Hacı Bey Mahallesi Şehit Turgay Ugantaş Sokağa ne zaman park yapacaksınız? Anladım. Şimdi sokağa deyince sokağa park yapılmıyor. Park alanına yapıyoruz. Ben de dedim acaba bir şey mi var? Şaşırtma mı var diye de yanlış anlamışım. Sıralamamızda var. 2022 ve 2023'ün ortalarına doğru orada büyük bir dağ kütlesi var. O dağ kütlesi alındıktan sonra çok basit aslında ama onun harfiyatını almak sıkıntı. İnşallah bu altyapı üst geçide dolgu malzemesi lazım olur. Orayı da verebilirsek hemen yaparız diye düşünüyorum ama 2022 bitti. 2023'ün son çeyreğine doğru bakmak lazım diye. Kaç oldu?
Başkanım bir video vatandaş sorusu alalım. Bakalım ne sormuşlar size.
Valla biraz önce Hamit Usta'yı gördüm. Onun cevabını, sorusunu alalım, cevabını vermeye çalışalım.
Başkanım, sanayideki çalışmalarınızdan memnunuz. Bu zamana kadar gördüğümüz kadarıyla. Sanayi esnafları olarak bizim duyduğumuz ödemelerde sıkıntılar yaşandığını gördük. Bizi daha güzel günler bekliyor.
Hamit Usta çok teşekkür ederim. Güzel bir soru sormuş. Gerçekten ödemelerde biraz sıkıntı yaşıyoruz. Güneş balçıkla sıvanmaz. Neyse gerçekler, onları da söylemek gerekiyor. Hamit Usta, ben bu ayki harcamalarımızdan ufacık bir bahsedeyim. Rakamlar tam olmayabilir. İller Bankası'ndan gelen gelir ve işte biriktirdiğimiz paralarla, hani emlaktan, sudan gelen paralar. Sudan zaten gelen aldığımız para Sular Birliği'nin kestiği faturayı denklemiyor. Çünkü Sular Birliği'nden biz daha pahalı alıyoruz. İller Bankası'ndan da 3 milyon 754 milyona kadar bir para geldi. O da personel maaşı anca. Tabii ki insanlar bir malzeme veriyor ya da bir mal veriyor ya da bir hizmet sağlıyor belediyeye. Onun karşılığı da anında ödenmesi lazım. Diyor ki işte ben atıyorum bir tane akü taktım. Akünün fiyatı 100 lira ama biz ödeyeceğimiz zaman 125 lira oluyor. Tabii ki bu fark esnafın cebinden çıkıyor. Ödemeleri hızlandırmamız gerekir. Evet gerekir. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah Gelecek aydan ya da Ocak ayından itibaren esnafa olan borçlarımızın biraz daha indiğini fark edeceğiz. Tabii ki yerinde durmuyoruz. İşleyen bir belediyeyiz. İşte çöp kamyonları harıl harıl çalışıyor. İşte nasıl söyleyeyim, kilit parke döşüyoruz. İşte ne söyleyeyim, park bahçeler bugün işte orta refüjler güllük gülistanlık oluyor. Hizmet etmezsek borçlanamıyoruz. Hani hiçbir şey yapmayalım, borçlanmayalım, belediyeyi borçlandırmayalım diyorsak böyle oturup gelene gidene merhabalar efendim, iyi akşamlar efendim, iyisiniz efendim, hoşsunuz efendimiz demek gerekiyor. Borçlanmayınca olmuyor. Onlar da haklı, biz de haklıyız. İnşallah en kısa sürede de bu borçların azaldığını göreceğiz.
7. soru başkanım.
Yedinci soru Huri. Kaç dakika çekeceğiz?
Kaç olur?
Seçimden sonra pazar yerine kültür binası yapacaktınız. Ne oldu? Adem. Bu herhalde Yeşil Vadi soruyor. Yeşil Vadi'nin planlarını çizdirdik biz. Asfalt bittikten sonra herhalde 2024'ün ilk çeyreğinde seçimlere girmeden önce temelini atmış oluruz. Güzel de güzel bir kültür merkezi çizdirdik. Dönüp dolaşıp ekonomiye geliyor ama gündemimizde var. Hatta Aralık ayının sonuna doğru genişletilmiş bir halk toplantısı yapacağım. Orada da bugüne kadar ne yapmışım, ne söz vermişim de yapamamışım. İnneden iple güzel bir şey yapacağız. Yani kendi karnemizi vatandaşın önüne sunacağız. Onun hazırlıkları da devam ediyor. Orada da bunun cevabını alırlar. Buradan da vereyim. 2024'ün ilk çeyreğinde temelini atmış oluruz. Evet. Kaçıncı soru?
8'deyiz başkanım.
8. Sonra bir soru daha mı görüntülü soru alacağız? Evet, bir soru. Başkanım, Yenişehir'e köprü yaptırana kadar asfalt atamaz mısınız? Sena.
Sitemli olmuş biraz.
<laughs> Sena kardeşim, keşke o köprüyü ben yaptırabilseydim. Köprüyü Ulaştırma Bakanlığı Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından atılıyor. Hatta köprüyle ilgili tartışmalarda biliyorsunuz ayyuka çıktı. Osman Türkyılmaz köprüye karşı falan diye. Ben köprüye karşı değilim. Battı geçti olsun diye istedim. Ama devletimiz öyle uygun görmüş. Bize de saygı düşmek düşer. Ama Kırıkkale'nin de ucube köprüler cenneti olmasından yana değiliz. İnşallah güzel bir köprü yaparlar. Takipçisi olacağız. Sena, vallahi köprüyü ben yapmıyorum. Ulaştırma Bakanlığı yapıyor. Ama asfaltı ben atıyorum. Atmaya da devam edeceğim. Lütfen Sena'nın adresi burada mı bir sorun. Üniversite öğrencisi sanırım. Adresi olmayan eleştirmesin. Adresi olanların da en büyük eleştirme yapmaları hakkı var. Çünkü misafirler umduğunu değil, bulduğunu yer. Kaç?
9'dayız başkanım.
9. Ya bugün çok zor sorular yok gibi. Görüntülü alalım bir tane.
Olur.
Vatandaş mı, personel mi?
Vatandaş sorusu alalım isterseniz.
Ha, Ahmet amca varmış. <laughs> Ahmet amcanın sorusunu alalım.
Tamam.
Başkanım, belediyenin bu kadar borcu varken niye borçlarını ödemiyor da niye böyle etkinlik yapıyor? Sana çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet.
Ahmet amcanın ellerinden öpüyorum. Gerçekten güzel bir soru sormuş.
Sizi de çok seviyormuş.
Ben de onu çok seviyorum. Çoğu kişinin içinden geçirip de dillendiremediği soruyu sorduğu için de gerçekten saygı, sevgi, hürmetlerimi soruyorum. Biz şimdi Türkiye'de büyük şehirler hariç tek üniversitesi olan ilçe biziz. Gündüz nüfusumuz 100 bin, tabela nüfusumuz 30 bin. Şimdi herkes gibi düşünmek zorundayız. İşte bir çocuk gibi, bir hanımefendi gibi, bir engelli birey gibi, bir işte büyük abi gibi, dede gibi, işte gençler gibi düşünmemiz lazım. Şimdi Ahmet amcanın sorduğu soruya katılıyorum, evet katılıyorum, katılmıyorum, evet katılmıyorum. O zaman futbolun ne anlamı var? İşte dolar oldu gitti 16 bin lira. Ne gerek var? Bu kadar futbol oynanıyor. İşte o zaman tiyatroya ne gerek var? O zaman yollara ne gerek var? Evinizde düşünün, iki tane çocuğunuz var. Kızınız tablet istiyor ama markete borcunuz var. Oğlunuz da diyor ki ben de diyor şey yapacağım, işte üniversiteye kaydolacağım. Bunu dengelemek lazım. Hani herkese cevap vermeniz lazım. Kızım sen tablet alma, oğlum sen oraya gitme veyahut da hanım sen ekmek alma diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Herkes gibi düşünmeliyiz. Pandemiden çıktık. Zor süreçler geçiriyoruz. Ülkece zor süreçler geçiyoruz. Yahşihan olarak gerçekten zor süreç geçiriyoruz. Hep seferinde söylüyorum, arabaların ön takımından özür diliyorum. Kanepelerden özür diliyorum. Perdelerden özür diliyorum. Zor bir süreç geçirdik. 2 yılı aldık, 50 yıl vereceğiz. Arkadaşlar şimdi bir bütüne baktığımızda gerçekten az zamanda çok işler yaptık. Rahmetli Atatürk'ün sözü de bu da. Hani bir şeyler yapmaya gayret sarf ediyoruz. Evet yapacağız. Yapmaya devam ediyoruz. Borçlanacağız. Borçlanmaya devam ediyoruz. Hatta ve hatta borçlarımızın ağır ağır azaldığını da göreceksiniz. Sadece insanlara düşen biraz sabretmek. Yani çocuk hemen birden üniversiteye başlamıyor. Doğuyor, diş çıkartıyor, emekliyor. Ondan sonra ilkokul, ortaokul, lise, üniversite. Çocuk sahibisiniz. Huri, senin kız yürüyor mu?
Yok, daha başta dönemiyor daha.
Yürümüyor. Daha o şeyde. Berkan'ınki herhalde askere gidecek. <laughs> Yarın askere göndersin. Olmuyor arkadaşlar. Her şeyin bir süresi var.
Evet.
İnsanoğlu sabretmek üzerine kurulmalıdır diye düşünüyorum. Ahmet amcanın ellerinden öpüyorum. Haklı. Biraz daha sabretsinler, her yer güzel olacak. Şimdi diyorlar ki bu amma çok sabır diliyor. Ne dileyelim? İnşallah hayır mübarek günlerin suyu, yüzü suyu hürmetine insanlara bol para, bol kazanç ve huzurlu günler dileyelim. Son soru mu?
Başkanım son soru.
İnşallah güzel ve zor bir soru gelir.
Hadi bakalım.
Fanustan çekiyorum. Sonra Musa kızıyor.
Tamam.
Evet, son soru. Ha, güzel bir soru gelmiş. Aylin Baysal, Adanalı herhalde. Recep Tayyip Erdoğan Caddesi için 9 milyon harcadığınız söyleniyor. Bu konuda söyleyecekleriniz var mı? Üniversite yolları tahmini ne zaman yapılır? <laughs> Bunu Sözcü Gazetesi manşet yaptı geçenlerde. Evet. Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkanı'ndan Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkanı Sayın Cumhurbaşkanı için kesenin ağzını açtı. Evet, Sayın Cumhurbaşkanımıza saygı, sevgi, hürmetlerimizi sunuyoruz ve adını koyduğumuz caddenin kaldırımları yapılıyor. 21 B ile yaptığımız da söyleniyor. Şunun farkında değil insanlar. Yahşihan şu anda seferberlik halinde. Niye? Biz bir altyapı Kurtuluş Savaşı'ndan çıktık.
Evet.
307 miydi? 314 kilometre kazmışız. Hatta onu ben şöyle demiştim. Bana bir metraj yapın da rakamlarla aram çok iyi değil ama görsel hafızam iyi. Buradan Samsun'a kadar ilçeyi kazmıştık. Şimdi Cumhuriyet Caddesi'nin kaldırımları yapılıyor. İhalesi yapıldı. Laf söz yok. Hoca Ahmet Yesevi Caddesi yapılıyor ve ihalesi yapıldı. Hatta 20 milyonu falan bulacak. Laf söz yok. İşte Sayın Genel Başkanımız adına yaptık. Allah uzun uzun ömürler versin. Sayın Devlet Bahçeli adına güzel ilk bitirdiğimiz bulvar. Laf etmesinler. İşte sadece Sayın Cumhurbaşkanımızın adını var diye 9 milyon diye, hatta bütçeyi de yanlış yazmışlar. Keşke bize sorsalardı ve biz o yolu da ihale ettik ve yapmaya devam edeceğiz. Kaldırım yok arkadaşlar. Bir, 21B der ki mahallin içinde doğal afetler veyahut da aciller içindir. Şu anda Yahşihan'da bazı bölgelerde kaldırım yok, bazı bölgelerde asfalt yok. Asfaltı da 21B'ye göre yaptık biz. Çünkü ihale uzadı, mahkemeye gitti. İnsanlar evet bir an önce bitsin istiyorlar. İşte her yerden bir şey çekiyor. Üniversitenin yolları da bitecek. Bitti herhalde.
Bitti başkanım bugün.
Teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir yayın olmuştur. Ben buradan izleyenlere çok teşekkür ediyorum. İnşallah alacağımız kararların, vereceğimiz cevapların önce ilçemize, sonra ilimize, daha sonra memleket ülkemize hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Eğer reytingler az gelirse yayını kapatıp yeni bir basın ekibi kurmak dileğiyle diyorum. Hepinize hoşça kalın.